Açık okyanusta diğer deniz analarından farklı olarak öyle bir tanesi vardır ki üzerinde bir tane dikey yelken, gaz dolu bir hazne, otuz metreye kadar uzanan, balıklarda felç etkisi yapan kuvvetli kimyasallar içeren dikenli tuzak ipleri, iki metreye varan kas dokunaçları vardır. Bu özellikleriyle adeta tam donanımlı bir Portekiz savaş gemisini andırmaktadır. Yelkenleriyle dalgalara karşı kararlı ve düz bir rota izler. Uzantılara temas eden balıklar aniden felç olarak kalır. Balıklar dokunaçlardaki kasların sıralı hareketiyle yukarıya çekilir ve dışarıda sindirim yapılır. Balıktan geriye sadece kabuğu kalır. Deniz anası felç etmek ve sindirmek için hangi kimyasallar kullanacağını, denizde hangi stratejileri izleyeceğini bilemez. Böyle bir üstün avlanma sistemini kör tesadüfler ve doğal etkilerle de elde etmesi imkansızdır. Onu bu üstün teknolojilerle yaratan elbette Allah'tır. Darwinizm her şey milyonlarca kör tesadüf eseri oldu diyor. Bu bilim değil, pagan dinidir. Tesadüf diyen bilim olmaz.